İyi günler sevgili oyun geliştiricileri. Bu video içerisinde grid paneller üzerinden bir envanter arayüzü gibi nasıl sıralı ve düzenli sistemler oluşturabileceğimizi öğreneceğiz. Kısa hatırlatma, oyunumun Steam sayfasını açtım. Wishlist ederek destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. UI hakkında hiçbir bilginiz yoksa birazcık ileri bir seviye video olacak, ders olacak. Onun için geriye dönüp hiç bilmiyorsanız UI nedir, Unreal'da nasıl çalışır? Onun dışında da overlay'ler konusunu da öğrenebilirsiniz. Bunları ben yine değineceğim bu arada yeri geldiği zaman. Bu video içerisinde arkadaşlar özellikle envanter oluşturacaksanız veya onun gibi sıralı bir düzen oluşturacaksanız satın alma menüsü gibi nasıl oluşturulur öğreneceğiz. Öncelikle benim burada önceden oluşturmuş olduğum bir slotum var arkadaşlar. Overlay'ler dersini anlatırken background'lar, image'lar, yazılar gördüğünüz gibi çıktı. Öbür tarafta da Widget Main isminde genel bir widget'ım var ve bunu oyun başladığı zaman ekrana ekliyorum. Aslında tüm olayım bu kadar. Şimdi bu temel main widget üzerinden grid panelleri anlatacağım. Öncelikle paneller sekmesine geldim arkadaşlar. Paneller sekmesinde iki tane şey var gördüğünüz gibi. Birincisi grid panel, ikincisi uniform grid panel. İlk olarak bu ikisinin farkından bahsetmek istiyorum. Öncelikle ikisinin boyutunda 300'e 300 veya 128'in çarpanı olduğu için 512'ye 512'lik iki tane oluşturarak başlayalım. İkisi de görünüş olarak aynı zaten gördüğünüz gibi. İkisi de grid panel. Şimdi şöyle bir durum var. Normal grid panelde sizin içerideki öğeler hakkında daha fazla gücünüz var. Şimdi şu W slotu getireyim ve ekrana ekleyeyim. Şunun içine. Grid panelin altına girdi. Panele girince böyle gözüküyor. Duplicate ettiğiniz zaman için altına giriyor. Yani otomatik ayarlamıyor bunu. Sizin şu şekilde ayarlamanız lazım duplicate ettikçe. Yani illa şuradan başlayacak diye bir şey yok. Hatta şöyle falan da yapabiliyorsunuz. Ama alta girmiyor. Çünkü yer olmadığını düşünüyor gördüğünüz gibi. Row hareket etse bile burada yani satır herhangi bir değişiklik olmuyor. Şöyle 3 yapayım. 2 yaparsam buradan elimle bu arada değişiyor gördüğünüz gibi. 3 olmuyor. Biraz daha büyütmem lazım muhtemelen. Şöyle şu anda 3 yapsam aşağı inecektir diye düşünüyorum. Bakalım. Şu anda da inmiyor. Çok ilginç. Niye inmiyor acaba? Şöyle biraz daha büyütelim. Hiçbir öğe olmadığı için inmiyor değil mi? Aynen. Çünkü bunu 512'de de inmesi lazım sanırım. Şöyle yapıp duplicate edersem yine iniyor. Tamam. Şöyle indirebiliyoruz. Şimdi burada arkadaşlar önemli olan şey satırda bir şey olmasıymış. Ben de bilmiyordum bu arada. Mesafe yetmiyordur diye düşünüyordum. İçinden çıkabiliyormuş grid panelin. Önemli olan şey o satırda bir şey olması lazımmış aşağı inebilmesi için.
Row peki satır mı? Column sütun, dikey yani. Row da satır demek. Tamam. Şimdi bunları silelim tekrardan. Burada şimdi arkadaşlar, hatta şöyle duplicate edip şunu iki satır yapayım, daha iyi olacak anlatırken. Grid panelde arkadaşlar örneğin column'lara ekstra değer verebiliyoruz. Mesela birinci column'a şöyle bir şey diyebiliyoruz veya row'a şöyle diyebiliyoruz. Bu ne oldu? İlk row'a dedi ki 5 birim kadar büyüt dedi aslında. Gördüğünüz gibi ekranı tamamlayacak şekilde yapıyor. Fill olduğu için bu tamamen. Neden böyle oldu? Çünkü yatay olarak biz şeyi olmadığı için, bu arada tam sınırlı olduğu için. Mesela 512'yi birazcık açsam gördüğünüz gibi yatay olarak da etkileniyor. Burada yine farklı indekslerin farklı şeylerini ayarlayabiliyoruz. Ya bu ne demek? Farklı, atıyorum birinci row'u, birinci satırı yukarıdaki sıfırıncı satırdan, sıfırdan başlıyor burada sayılar, daha büyük olsun diyebiliyoruz. Bunu ne zaman isterseniz inanın bilmiyorum. Yani ben kullanırken hiç ihtiyacım olmadı. Yani ekstra bir panel böyle oluştururken sıralı, muhtemelen şeyde kullanabilirsiniz bunu. Önden hazır bir arka planı olan yapı kullanırken işinize yarayabilir belki. Ama onun dışında böyle sürekli düzenlenecek, içinde yer değiştirilebilir öğeler olan bir sistem içerisinde bence düzgün çalışmaz diye düşünüyorum. Yani gördüğünüz gibi farklı şeyler ekleyebiliyorsunuz. Yani satırların, sütunların, atıyorum sıfırıncı sütun diğerlerine göre çok daha büyük olsun veya birinci sütun diğerlerine göre daha büyük olsun falan diyebiliyorsunuz. Onun dışında eğer bir normal grid panel parçasıysa burada span'dan değiştirip daha büyütebiliyorsunuz. Yani spesifik olarak bir şeyi nudge'dan da hareket ettirebiliyorsunuz. Bunu da padding gibi düşünebilirsiniz. Grid panel bu şekilde. Yani kodları birbirine çok benziyor zaten. Uniform Grid Panel'de ise bunların hiçbiri yok. Yani buraya yapıştırdığınız zaman Uniform Grid Panel diyor ki ben altındaki her öğeyi düzgün şekilde ayarlayacağım. Gördüğünüz gibi burada zaten column, row falan hepsini ayrı ayrı yapabiliyorsunuz. Burada bir tane giriyorsunuz. İşte minimum olacağı desired width falan giriyorsunuz. Direkt de padding giriyorsunuz. Mesela hepsine. Normalde tabii ki bunu biz 3 satır gibi düşündüğümüz için design olarak böyle bir şey yapacaksak bu tabii hazır düşünmek gerekiyor biraz daha. Şöyle gördüğünüz gibi temelde aslında böyle oluyor bu. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek. Siz eğer önceden planlı sabit bir envanter istiyorsanız bunu kullanın. Eğer önceden kafanızda bir tasarım yapacaksanız ve değişmeyecekse de bunu kullanın. Bunun içerisindeki öğelere belli satır sütunlara ulaşarak da bir şeyler yapabilirsiniz. Ama Bence Uniform Grid Panel, Grid Panel'e göre çok daha kullanışlı. Yani buradaki fazla opsiyonlar bizim kodda yoracak yapılardır. Buradaki ekstra padding ile de birazcık daha daraltabilirsiniz tabii ki hepsini köşesine verebilirsiniz. Bu tabii ki sadece şeyden, yani yukarıdan verebilirsiniz sadece, işte aşağıdan verebilirsiniz şu şekilde. Sağdan soldan da isterseniz daha az verebilirsiniz falan. Bu şekilde de bir şey sağlayabilirsiniz ama altındaki image'ı sıkıştırdığını unutmayın. Zaten böyle olduğu için envanter problem olmayacaktır bence. Belki onun için slotun köşelerini daha metalik bir renk yapabiliriz. Sayede daha belli olur veya simsiyah yaparız. Compile ederiz. Burada da mesela daha siyah bir şekilde ayrıldığı için daha belli olur ayrımı. Şimdi Uniform Grid Panel üzerinden kalan kısımları anlatayım arkadaşlar. Özellikle kod kısımlarını. Diyelim ki bu slotları biz kod ile oluşturmak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle buraya tiklememiz lazım. Bir variable'a dönüştürmemiz lazım. Uniform Grid Panel çektiğimiz zaman kod kısmında bunun Get Children'dır, Clear Children'dır. Hepsini alabiliyorsunuz. Herhangi bir çocuğu var mı altında, children'ı var mı? All Children diyerek altındaki her şeyi çekebiliyorsunuz. Clear Children diyerek hepsini şey yapabiliyorsunuz. Burada önemli olan Add Children to Uniform Grid. Burada bize row ve column soruyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız kod ile bir tuşa bastığımız zaman custom event fill grid panel olsun. Ve karakterin içerisinde ben önceden referansını almıştım variable'ın. Atıyorum F tuşuna bastığımız zaman bunu filllesin. Tamam mı? Burada arkadaşlar şunu yapacağız şimdi. Geleceğiz. Kodda diyeceğiz ki doldur, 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 doldur. Sonra altına geç. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu an bizim bu yaptığımızda 4'e 4'lük bir alan yaptık. 4'e 4 mü 3'e 3 mü hemen düşünelim. Biz 128'i 3 ile mi çarptık? 128 çarpı 3. Yok, 128'i 4 ile çarptık değil mi? Doğru yaptık. Aynen. Yani her satırda ve sütunda 4 tane olacak şekilde yaptık. İstiyorsak tabii bunu 128 çarpı 5 deyip daha uzun da yapabilirdik. Onu da birazdan göstereceğim. Yani her satırda ve sütunda 4 tane olacak. Bunu şöyle yapacağım. For loop normal. Kaç tane olacak? 4 kere 4 16. Yani sıfırdan başlarsa son indeksi de 15 olacak ve 16 tane. 16 kere çalış diyeceğim. Create widget diyeceğim. Widget oluşturacağım. Burası birazcık ince iş. Slot oluşturacağım. Slot oluşunca buraya eklenecek. Çok güzel. Peki hangi satıra hangi sütuna eklenecek? Aslında onu da bulunduğu indeksten alacağız. Bir tanesini bölmemiz gerekiyor. Bir tanesinin de modülünü almamız gerekiyor. Modül nedir? Kalandır arkadaşlar.
İkisi de 4 olacak. Biri satıra, biri sütuna girecek. Peki hangisi satıra, hangisi sütuna girecek? Bunu test ederek öğrenebiliriz. Yani öyle daha iyi kavrarsınız. Şimdi mesela F tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi ekrana ekleniyor problemsiz biçimde. Evet arkadaşlar, bu şekilde yani burayı bölmemiz gerekiyor. Row kısmını, column kısmının da kalanını almamız gerekiyor. Bu sayede mesela burada 13 tane var. Bakın 4, 8, 12, 13. İşte bu sıfırı da unutmayın, üstüne bir tane koyun. Mesela burada 16 tane olsun. Yani 17 tane var toplam. Gördüğünüz gibi 17 tane oluyor. Siz burayı 5 yaparsanız tabi artık satırda değişik olduğu için bu şekilde tuhaf şeyler çıkacaktır. Onu önceden ayarlayıp ona göre yapmanız gerekiyor. Ben şu anda fixed olarak hani 4'e 4 alan alacak şekilde ayarladım. Yani siz farklı şekilde ayarlamalar yaparsanız farklı yaklaşmanız gerekecektir. Temelde grid paneller bu şekilde. Uniform grid panelde, normal panelde bu şekilde ekleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konuda sorunuz olursa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hoşça kalın.